Selamun aleyküm arkadaşlar. Dün malum motorumuzu 5 sıralı sistemi topladık. Bugün de ilk marşa bastık. Tabii ki bu prototip, yani şöyle görüntü aksamına bakmayın. Sistem olarak bir ilki gerçekleştirdik. Ateşlemeyi de kendimiz yaptık. Sıralı bir şekilde 5'i çalıştırdık arkadaşlar. Şimdi marşa basacağız birazdan. Allah izin verirse. Tabii biz önden önce bastık. Çalışmasını gördük. Şimdi sizin için çalıştıracağız. Arkadaşlar 1-2 günde bu kadar olur. Zaten çıkma 3 emiş kartel blok silindirlerden yaptık. Prototipler böyle olur. Randıman alırsak, hoşumuza giderse devamını getireceğiz. Ki şu anda görüntüde gayet başarılı bir çalışma elde ettik. Tek olan bir egzozla bir racing sesi alınabilir. Malum biliyorsunuz benim 3'te olan bir ses var. 3'lerde 4'lerde bu egzozlarda bir ses alınabiliyor. Evet arkadaşlar, bir basalım bakalım usta. Gaz verelim usta. Bir daha basalım. Evet arkadaşlar, gelişecek daha çok şeyleri var. İşte içten gamalı yapılır, egzoz teke düşer, silindirler büyür, karteller büyür, ateşlemede ufak bir değişiklikler de yapılabilir. Her türlü işleme Uygun bir şekilde Allah izin verirse yani 72 derecede sıralı bir şekilde silindir ve kranklarımız uyum sağladı. Önemli olan konu buydu. Yani 6 yapacaktık. 6 niye yapmadınız yani arkadaşlar? Sıralı da 6 olmuyor arkadaşlar. Patlama mesafesine geliyor. Krank uzunluğumuz ve silindir mesafemiz buna uygun değil. 6 nasıl yapılabilir? 6 bir aşağı, iki aşağı, 4 sıralı bir şekilde yapılabilir yani. Veya 2 üst, 4'ü sıralı bir şekilde 6 yapılabilir. 4 ses alınır ama 6 motor gücü çalışır. Bu şekilde devam edilebilir. Bunun sonu yok arkadaşlar. Akü destekli 50 tane bile dizersiniz yani. Olay bu. Allah'a emanet olun. Detaylı daha sonraki videolarımız yine gelecektir.